İlk veri yapısı türümüz vektör veri yapıları. Vektör veri yapıları nelerdir? Bunları bir anlatalım. Vektör veri yapıları spagetti, topolojik ve tın vektör veri yapılarıdır. Ee, spagetti dediğimiz şu, bizler bazen coğrafi bilgi sistemleri çalışırken C A D formatı dediğimiz, yani daha çok e, inşaat firmalarının kullandığı, mimarların kullandığı bir C A D yazılımı var. Burada projeleri çiziyoruz. Bunlar D G N, D W X, D X F, S H P formatında ne oluyor? Bize gelebiliyor. Biz bunları ne yapabiliyoruz? Coğrafi bilgi sistemi projelerimize kullanabiliyoruz. Bunun en iyi örneklerini söylemek gerekirse yapı bilgi modellemesi denen bir kavram var. Ee, Information Building Modeling. Modeling diye bir şey var. Yani binaların yapı olarak modellenmesi. Nedir bu? Diyelim ki bir tane A V M var veyahut da bir hastane var veyahut da bir üniversiteyi düşünün. Bütün katlarıyla beraber siz bu projeyi mimardan alıyorsunuz C A D formatında. Bunu C B S ortamında sayısallaştırıyorsunuz. Diyelim ki A nolu binada ilk odada hangi hoca kalıyor? Hangi eşyalar var? Ve de arşiv nerede? Bunları ne yapıyorsunuz? Tek tek coğrafi bilgi sistemleri ortasında, ortamında sayısallaştırıyorsunuz. Diyelim ki Allah muhafaza bir gün bir yangın çıktı. Yangın çıktığı zaman ne yapabilirsiniz? Bu veri yapısı size bir altlık olarak bunlara ulaşmanıza ne yapıyor? Bir ortam ve imkan sağlıyor. Bir diğeri ise topolojik vektör veri yapısı. Topoloji aslında matematiğin bir dalı. Yani geometri için çok kullanılan bir öge, bir kavram. Peki topolojiden kastımız nedir? Örneğin diyelim ki burada bir dikdörtgen var veyahut da kare, fark etmiyor. Bunun şekli her ne kadar değişiyor olursa olsun alanları değişmeyecek. Bakın buradaki hepsi nedir? Birer dörtgen, dikdörtgen değil mi? Ama ne? Alanları değişmiyor, şekilleri değişiyor. Şekilleri değişmesine karşın özelliklerinin korunması durumuna vektör veri yapılarından topolojik vektör veri yapısı ne oluyor? Örnek olarak kabul ediliyor. Veyahut da buradaki şekil. Bakın gördüğünüz gibi bakın iki, dört, altı tane ne var? Köşe noktası var. Bu köşe noktalarıyla bakın bir şekil çizilmiş değil mi? Bakın iki, dört, altı nokta. Ama nedir? Şekil her ne kadar değişse de alan ne yapmıyor? Değişmiyor. Özelliklerini kaybetmiyor. Sorgularda ve geometrik sorunların tespitinde topolojik vektör veri yapıyı ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. <coughs> Bir diğer e, vektör veri yapımız tın veri T I N vektör veri yapısı. T I N aslında şu anlama geliyor. Triangulation Network. Yani üçlü ağların oluşturması anlamına geliyor. Ve biz bu ağlardan faydalanarak ne yapıyoruz? Bakın şurada gördüğü üçlü yapılar oluşturarak, üçgenler oluşturarak bunların içerisinden bu eş yükselti, münhanileri geçiriyoruz. Ve bunlardan ne oluyor? Bir yüzey oluşuyor. Bir trend yüzeyi oluşuyor. İşte bu veri yapısına da ne deniyor? T I N vektör veri yapısı. Biz bunları nerelerde kullanabiliriz? İşte mesela böyle yükseltilerin oluşturulacağı topografik haritalar, eğimler, ondan sonra baka analizlerinde ne yapabiliriz? Bu veriyi, bu veri yapısını kullanabiliriz. Şimdi C B S'de topoloji kavramına